Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda slendrina the Caller ikiyi normal modda bitireceğiz. Evet, play'e bastık. Medium seçiyoruz. Başlayalım hocam. Alalım haritamızı. Dur, alamadık. Ha, şimdi aldık. Açıyoruz kapımızı. Hadi başlayalım. Evet, sağ mı sol mu? Sağ. Uğurlu. Buraya bakalım. Önce kapının arkasına bakalım da. Bir şey yok. Dolaba bakıyoruz. Yok. Dolabın sağına bakalım. Solunda da bir şey yok. Karşıya gidiyoruz. Burada bir şey gözükmüyor. Devam edelim. Lan hoş, yenge varmış şurada. Şu odaya saklanalım. Kapa kapıyı. Tamam. Gitti. Lan lan açma kapıyı. Yenge bizi görsün istiyor bu oyunda ya. Her neyse. Yenge kenarlarda takılıyor. Biz şuradan gidelim. Burada bir şey yok. Kötü. Bu tarafa bakalım. Uçt. Yengenin yürü yerinden kurtulduk, uçanı geldi ya. Şöyle devam edelim bakalım. Burada ne var? Kilitli hocam. Çok güzel gerçekten. Burayı açalım. Neyse, buradan çıktı anahtar. Ayak sesini duyuyorum da yaratın. Yakında bir yerde de. Abi oyun haritasında o kadar çok bir ses karışımlığı var ki seçemiyorum hangisinin ne olduğunu ya. Yan taraftaki, şöyle haritadan söyleyeyim. Biz şu an üçlü büyük odaların olduğu taraftayız. Ama üçlü büyük odanın içinde yaratık olsa ben onun sesini çok yakından duyuyorum nedense ya. Bu oyuna daha iyi bir şeyler getirmemeleri lazım. Böyle ses ayarı mı olur?
Abi ne yapıyorum ben? İyice saçmaladım. Evet, buraya bakıyoruz. Slendrina yapma. Burada bir şey gözükmüyor. Aynen, ilk kitabımız buradan çıktı. Şükür sonunda bulabildik. Devam hocam. Buraya baktık. Burada bir şey gözükmüyordu zaten. İlerleyelim. Bir anahtar da buradan çıktı. Lan Slendrina yapma. İlk defa Slendrina'dan gerçekten korktum. Devam edelim hocam şuradan. Burada bir şey gözükmüyor. İlerleyelim. Şu odaya gidelim. Buradan bir şey çıkması lazım. Aynen, ikinci kitabımız oradan çıktı. Slendrina'ya bak. Ablayı makineye atmış. Çok temiz kadın canım. İşkenceden sonra temizlik önemli şey. Ha bir de şu yenge çıkmasa. Tamam hocam, tamam. Allah. Yine yanlış yere gelmişiz de neyse, şuraya bakmış olalım. Bir şey yok, boşuna gelmişiz. Bir düşündüm ne tarafa gitsek diye de. Şu an ana odadayız. Şuralara bakalım iyice. Buradan üçüncü kitabımızı bulduk. Evet, şurada da bir anahtar var. Bak bak bak, Slendrina'yı görüyor musunuz? Orada pusu, pusu kurmuş. Pusu timing yapıyor. Biz şuradan ilerleyelim. Allah kahretsin. Çok yaklaşmamız lazım. O zaman koşturma. Lan lan Slendrina. Bak bak bak. Slendrina'ya bak. Teminden beri orada bizi bekliyormuş. Ha arkadaşlar, bu yaratık arkamıza koşan. Oha.
Yürüyen büyük annemiz Slendrina'nın annesi. Arkamızda sürünen de onun çocuğuymuş. Yani Slendrina'nın çocuğu. Çok garip bir paradoks. Ben de şaşırdım. Hadi. Aferin. Ya senin ben var ya. Adi velet. Yürü git şuradan. Oşt. Şurada bir anahtar var. Hemen alalım. Burada bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Yok. Dolapta ne var? Neyse, dördüncü kitabımız buradan çıktı. Abi nasıl arkamızdan mı geliyor hala? Lan lan. Abi arkamızdan geliyormuş. Şaka mıdır ya? Bu iş korku oyununa değil, ibnelik oyununa döndü. Bu herif beni nasıl takip ediyor yarım saattir? Slendrina. Yapma. Evet. Az daha sıkıştırıyordu. İyi yırttık. Devam edelim hocam. Muhteşem ya. Yenge de buradan çıktı. Mükemmel gerçekten. Evet, altıncı kitabımız buradan çıktı. Abi yakında. Neyse, sıkıntı yok. Şurada bir onu bekleyelim. Gel hadi. Hayır, gerçekten sen nasıl bir şeysin ya? Tövbe tövbe ya Rabbim. Yaradan vurmuş, peygamber tekmelemiş dedikleri türden gerçekten. Şuraya bakalım. En azından güzel. Bu kadar beklememize değdi. Yedinci kitabımız buradan çıktı. Hadi hocam. Şuradan ilerleyelim.
Kapa kapıyı. Evet, sekizinci kitabımız buradan çıktı. Tamamdır. Bir tane de anahtar bulduk. İhtiyacımız yok ya, yine de biz alalım. Abi önümüzdeki yola gidiyorlar ya. Arkadan da gitmek istemiyorum ki hiç önüme çıkacaklar diye. Önüme çıkma. Burada çıkma. Çok iyisin be. Evet. Bastık. Bitirdik, şükürler olsun ya. Evet hocam, bodrumdan çıkmaya çalışıyoruz şu an. Ama o da ne, kapı kapandı. Her neyse biz The End yazımızı gördük ya. Yani arkadaşlar gerçekten ne zamandır video deniyorum, ne siz sorun ne de ben söyleyeyim. Bittim artık yani. Bunun zor modunda biz ne yaparız ben çok merak ediyorum. Ha bilmiyorum, belki oynamam da. Ya sizin izlemenize bağlı. Şimdi ben arkadaşlar izlenmeyecek videoyu çekemem. Biliyorsunuz çoğunuz öğrenmişsiniz YouTube mantığını. Her neyse arkadaşlar, bana destek olmak için like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Zaten like atmak, abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.